Ben Trabzon'dan Volkan. Hocam, çok merak ettiğim bir sorun var. Cenab-ı Allah Rahman suresinde Allah Kuran'ı öğretti, insanı yarattı diye buyuruyor. Buradaki sıralamanın hikmeti nedir?
Cenab-ı Allah tabi Kuran'ı yarattı derken Levh-i Mahfuz'da Kur'an yaratıldı. Ama önce sonra diye bir şey yoktur Allah için, onu söyleyeyim. O bize göredir. Allah katında her şey an içinde yaratılmıştır ve bitmiştir. Dolayısıyla Cenab-ı Allah Kur'an üstün olduğu için, yüce olduğu için tabii ki o üstünlüğü, yüceliği Allah bize hissettirmek için Kur'an'ı öncelikle zikreder. Kur'an'a uymayan bir insan Allah katında önemli birisi olmuyor. Yani Allah onu insan olarak değerlendirmez. Kur'an'la insan değerli oluyor, imanla değerli oluyor, Allah'ı severek değerli oluyor. Kur'an'ın önde zikredilmesinin bir hikmeti de budur. Allah alem.